Müslümanlık Efendimiz aleyhissalatu vesselam dünyaya teşrif etti. O günden itibaren şeytan seferberlik ilan etti. İslam'ı insanlara kabul ettirtmemek için. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya Rabbi, şeytana kanmaktan sana sığındım. Şeytana kanan çok. Şeytana kanan hapı yuttu. Hayır etmez. Şeytan nereye gidiyorsa onlar da onunla beraber gidiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, senin istediğin yolda biz ancak senin inayetinle, senin bize vereceğin güç ve kuvvetle dururuz, direniriz. Yoksa kendimizin hak yolda direnecek halimiz yok. Onun için Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim deyip de Cenab-ı Hak'tan yardım almayan insan yoktur. Bismillahirrahmanirrahim dediği vakit Ya Rabbi yardımına muhtacım deyip de Allah bir kulu yardımsız bırakmaz. Bundan ibaret. Evet, tek başına çıktı efendim. Bütün Hristiyan dünyası, bütün Yahudiler, bütün puta tapan müşrikler Efendimiz'e düşman kesildi, karşısına geçtiler. Beraber olacaklarına aksine düşman kesildiler. Öyle değil mi? Kendi yurdundaki efendim putperest müşrikler Efendimiz kabul etti. Hristiyanlar çeşit dolap döndürdü. Kitaplarında ismi yazılı peygamberi değilsin dediler. Hristiyan alemi. Hala 1400 senedir kitaplarında Ahmet ismiyle geçen Efendimizin ismini değiştiriyorlar. Ahmet demiyorlar. Ahmet ismiyle söyledi Peygamber Aleyhisselam. İncil-i Şerif'in aslı yok ki. İncil-i Şerif'in aslı yok. Onun için bütün İncil'ler eski Yunanca'daki İncil'lerden tercüme ediliyor. Bu kitabın aslı nerededir sorsan, duvar sana cevap verir mi? Vermez. Cevapları yok ki. Lakin inatları yerinde. 1400 senedir inat ediyorlar. Bir peygamber gelecek.
Nerede o peygamber? Nereden gelecek? Arap'tan gelecek. Arabistan'dan gelecek. Yahudi hainlerine sorsan, kitaplarında Efendimizin ismi geçiyor kaç defa. Onların kitaplarında da belli. Efendim. Lakin onlar da la ilahe illallah der, Muhammed Resulullah demez. La ilahe illallah, Musa Kelimullah, Musa Resulullah diyor. Lakin itibarı yok. Ta ki Muhammedun Resulullah deyinceye kadar. 1400 senedir onlar da kafa tutuyor. Onlar da biliyor ki peygamber gelecek. Hala inat ediyorlar. 2000 sene oluyor İsa Nebi buraya dünyaya geleni. 4000 seneye ulaşıyor Musa peygamber geleli. Efendimizin teşriflerinden bu yana 15 asırdır. Bunlar o kadar akılsızlardır. Merrih yıldızı var gökyüzünde. Ona Mars mı derler, Kars mı derler, bir isimleri var. Bir ara bir şey çıkarttılar. Fırtına, aman bir araba endiriyoruz. Merih'in üzerine, Mars'ın üzerine ve kürekleri de hazır ettik. Oradaki elmasları toplayıp endireceğiz dünyaya diyerekler. Öyle bir fırtına geldi, şeytan rüzgarı derler. Böyle bir dönen rüzgar var. Onun gibi geldi, geçti, geldi ve geçti. Şimdi ses seda yok. Ne için? Kaç trilyon doları berbat etmişler. Film için, film o. Nereye oraya gitti canım? Hep film. Lakin bizim avanaklar, hepimiz avanak. Hemen aman, Şeyh Efendi gördün mü de ne göreyim ben? Şey, araba indi ya şeye. Yalnız değil, arabanın dingili koptu. Taşa vurmuş. Orada enerken ve söktüremiyor. Ne yapacağız? Ebe bir çift öküz yollayaydı. Hiç olmazsa beraber o arabayı çeksin. Motor çalışmaz çünkü benzin ister. Öküzle çeksinler. Yok. Aklınıza gelmedi diyor. Bu iş iki öküz neydi? Fazlalık mıydı? Onu götüreydiler. Çeksin. İşte böyle avanak. Müslümanlar daha avanak oldu. Adı Müslüman milleti. Ve nereden araba gidecek? Merih nerede, sen nerede? Yedi seyyare bunlar. Cenab-ı Allah kudretiyle, efendim, azametiyle döndürüyor.
Güneşin etrafında dolaştırıyor. Sen nereden gidecek? Netice itibariyle bereket şimdi çift oldular, bitirdiler. Böyle saçma sapanların arkasında koşturuyorlar. Ha şimdi diyelim, doğru diyelim mesela o. Yahu burada yakın, en yakın aydır bize mesela. Ayı bırakıp da aydan efendim daha 100 defa uzakta, 1000 defa uzaktaki yıldızın üstünde şey arıyor, elmas arıyor, altın arıyor, kömür madeni var mı, demir var mı, uranyum, uranyum, atom atom var mı, fabrika kuralım. Doymadılar dünyaya. Bir avuç toprak doyuracak onları. Oraya bakıyor diyor, bizim avanaklar da diyor, evet delikli hayat. Bırak aya baksana. Ayı geç. Ayda bir şey yok. En yakın o ay olduğu halde onu mütalaaya bakmıyor mesela. Nokta gibi gökyüzünde görünen bir yıldızın peşine düşüyor. Orada ne var? Bre ahir zaman peygamber sana hemen yakın burada. Baksana. Korkarız diyor. Bakamıyoruz. Hacı Mestan yüzüne. Korkuyor. Korkuyoruz. Ha. Hakikattan ürküyorsunuz. Hakikat sizi korkutuyor. Çünkü siz bulduğunuz hayal dünyanızda yaşamak istersiniz. Hayal dünyanızdan çıkmak istemezsiniz. Herkesin kurduğu bir hayal dünyası var der Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Herkes o hayal dünyasından çıkmadıktan sonra hakikat alemine varamazsın zaten. Onun hepimiz böyle havacı var. Onun hayal kurduğu dünya başka. Senin hayalindeki başka. Onun hayalindeki başka. O efendim öyle. Dünya üzerinde efendim 5 milyar, 6 milyar ne kadarsa insan var. Zevil ukul akıl sahipleri. Herkes kurmuş olduğu hayalinde, kurmuş olduğu dünyasından çıkmak istemiyor. Çok güzel değil bu. Bu hayal ettiğime gitsen. Hayali bırak, hakikate bak. İşte birinci derecede Hristiyan alemini, ondan önce Yahudileri, Yahudilerin dünyası başkadır. Hristiyanların dünyası gene başkadır. Biz fakir Müslümanların dünyamız gene başka ama gene Müslüman olduğumuz halde Bugün hakikati itiraf etmekten korkuyoruz, çekiniyoruz. Hayalimizde olan bir dünyayı yaşatmak istiyoruz bu ülkede. Hayal kardeşim, hayal görme. Gördüğün hayalde yaşamaz bu insanlar. Bu insanlar şimdi zorluyor. Hayal elimden hakikate çıkmak için. Sen diyorsun ki hayır, hayalde yaşayacaksın. Hayalinde yaşayacaksınız. Efendim, filan kimsenin hayali gözünün önünden gitmeyecek. Daima rabıta yapacaksınız, çıkaracaksınız o resmi. Olmadı, efendim, orada burada meydanlarda çok suretlerini koyduk. Rabıta yapasınız. Bir arabanın birisinde yazılı dün gözüme çarptı. Seninleyiz. Allah. Ama biz rabıta dediğimizde bizi <laughs> topa tutuyor bunlar. Rabıta ne demektir diyor. Arabanın arkasında bir resim, önünde resim bilinmiş kimsenindir. Önünde seninleyiz. Böyle süslü, renkli yazıyor onu. Yani seninle hoş diyor. Rabıtadayız. Hayalle rabıta olmaz. Yahu hakikate geç. Çık bu hayali bırak. Hayalin sonu gelmez. Hayalin sonu hüsrandır. Çünkü gözünü açtığın vakitinde birdenbire hakikat gözüne geldiğinde şok olursun. Şok oldu mu bitti manası. Yandı. Şeyler yandı. Motor yanar anında. Şok oldu mu alışmayan adam birden gidecektir. Onun için hakikatle barışmak, hakikati kabul etmek fazilettir. Lakin Allah'ın hikmeti, işte Hristiyan alemi 2000 senedir hayalin içinde yaşıyor. İsa peygamberi şöyle gösteriyor, böyle gösteriyor, uçtu diyor, ben endi çıktığını biliriz de, inanıyoruz da, daha enmedi. Efendim, çeşit öyle bir hale soktular İsa peygamberin getirdiği dini, tiyatro desen tiyatroya benzemez. Senaryo desen senaryoya benzemez. Hasılı kelam herkes, her papaz kendi hayalinde bir Hristiyanlık meydana getirdi. Yahudiler. Ne bir de bir fesat varsa altında Yahudinin eli var.
Çünkü onlar hakkında Cenab-ı Hak buyurdu ve yufsidûne fil ard. Yeryüzünde fesat karıştıran Yahudidir. Aslı esas oraya gider. Onun için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah hakikati. Ezeli hakikattır. Ebedi hakikattır. Gözünü açacaksın. Kabul edeceksin. Şimdi güzel kabul etmezsen, Firavunluk yaparsa bir kimse, Firavun çağırttırdı boğulacağı vakitte. Melaikeler onu boğuyorken denizde çağırdı, iman ettim dedi. Hayalden çıktım, şimdi hakikati görüyorum. La ilahe illallah. Benu İsrail'in inandığı Rabbe inandım, Musa'ya da inandım. İşi oraya kadar bırakma. Çünkü oradan şok olur. Şok oldu mu yıkıldı bitti demektir. Makbul değil, o şok olup da hakikata efendim o zaman söylemesinde fayda yok. İmanı yeis derler ona. Yani ümitler bitip efendim artık iman etmenin makbuliyet şansı kalmadığı yerde inandım demenin faydası yok. Şok olmuş, motor yanmıştır. Gitmiş. Onun için işte bu kadar bin senedir bütün dünya İslam'ın aleyhinedir. Müslümanlığı istemezler. Müslümanlığı kötü gösterirler. Allah'ın şeriatını inkar ederler. Kötü gösterirler. Hayallerine göre. Hayallerindeki hükümlerdir. O hakikat hükmü değil. Hayallerinde yaşarlar, böyle gösterirler. Sonunda hüsrana uğrarlar. Onun için Müslümanlığa sahiplik yapmaya bakınız. Müslümanlık ilahi lütufların en büyüğüdür sana, bana, ona, bütün insanlığa. Takdir et, kıymet bulasın Allah yanında. Takdir etmezsen kıymetin yok. Allah Allah.
Allah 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 Aziz Allah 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 Kerim Allah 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 Subhanallah Allah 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 Sultan Allah.
Tek sultan sensin ya. Bu dünyanın sultanını İslam'ı, sultanını gönder ya.
Amin. Amin.
Onunla bizi şereflendir, onun hizmetiyle şereflendir.
Amin.
Sahibi zamanının sultanla buluştur bizi.
Amin.
Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.